Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Harika bir pasta tarifiyle geldim. Ağlayan pasta yapacağız. Gereken malzemelerimiz 3 adet yumurta, 2 yemek kaşığı tepeleme kakao, 2 su bardağı un, 1 su bardağı süt, 1 su bardağından 2 parmak eksik şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 paket vanilya ve 1 paket de kabartma tozumuz var. Geçelim hemen yapılışına. İlk önce yumurtaları bir kaba alıyoruz. Ardından şekeri ilave edip krema kıvamı alıp hafif köpürene kadar çırpıyoruz. Kıvamın bu şekilde olacak. Daha sonra sıvı yağ, süt ve vanilya ilave edip birlikte karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra kakaomuzu ve unumuzun da yarısını döküp karıştırıyoruz. Daha sonra kabartma tozu ve tekrar unun geri kalanını azar azar ilave ediyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Çok sıvı veya çok katı olmayacaktır. Şimdi hemen kekimizin harcını bir borcam tepsisine döküyorum. 2-3 defa çırparak havasını alalım ve daha sonra 180 derece fırında pişirmeye bırakıyoruz. Kekimiz pişene kadar çikolata sosunu hazırlayalım. Bir paket hazır çikolata sosu ve 2 su bardağı kadar da süt ilave edip ocağın üstüne alıp kısık ateşte pişirelim. Hafif kaynadıktan sonra 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyoruz. Eriyene kadar karıştıralım. Kekimizi de fırından çıkarttık. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kabarmış. Şimdi hemen 1 su bardağı sütle kekimizi ıslatıyoruz. Ve daha sonra kekimizi soğumaya bırakıyoruz. O soğuyana kadar da kremasını hazırlayalım. Kreması için de 2 paket krem şantiyi bir kaba alıyoruz. Ardından sütümüzü ilave edip kıvam alana kadar karıştıralım. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı da unutmayınız. Kıvamı bu şekilde olacaktır.
Şimdi hemen soğuyan kekimizin üzerine krem şantiyi dökelim ve bir spatula yardımıyla her tarafına eşit bir şekilde yayalım. Bu pasta çok harika oluyor arkadaşlar. Özellikle davetlerinizde çok güzel oluyor. Tadı ve kıvamı şahane. Şimdi hemen soğuyan sosumuzu da krem şantinin üzerine döküp ve yine bir spatula yardımıyla her tarafa yayalım. Buzdolabında dinlendirelim 2 saat kadar. Daha sonra buzdolabından çıkartalım, dilimleyelim. Dilimledikten sonra ben bu şekilde cevizle süslüyorum. Sizler dilediğiniz her şeyle de süsleyebilirsiniz. Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi hemen bir dilim sizlere göstereceğim. Bir servis tabağına alıyorum. Gördüğünüz gibi çok harika görünüyor. Ve tadı, kıvamı da gerçekten şahane oluyor arkadaşlar. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun.